Sonic'in hikayesini bildiğinizi mi sanıyorsunuz? Peki ya oyunlarda gördüğünüz her sahnenin ve karakterin ardında gizlenen kapsamlı bir zaman çizelgesi olduğunu söylesek? Shadow, Blaze, Silver ve daha fazlasının maceraları aslında yıllar boyunca birbirine bağlı bir evrenin parçaları. Bugün Sega'nın resmi zaman çizelgesindeki boşlukları dolduracak, eksik oyunları ve gizli bağlantıları ortaya çıkaracak ve Sonic evrenini tamamen yeni bir perspektiften inceleyeceğiz. Hazır olun çünkü Sonic'in zaman çizelgesi sandığınızdan çok daha karmaşık ve şaşırtıcı. Başlangıç noktamız prehistorik dönem. Sonic Frontiers'ta gördüğümüz kadimlerin dünyaya ilk gelişi, Sonic Unleashed'deki Dark Gaia'nın yok edilişi ve Sonic Rider Zero Gravity'de uzaylıların gelişiyle başlıyoruz. Kadimlerin nesli tükeniyor. Kaos ise hala ortada. Sonic Adventure'daki bu kaos eski Echidna ırkını yok ediyor. Yaklaşık iki bin yıl önce Shadow the Hedgehog'da Black Arm uzaylıları dünyayı işgal etmeye hazırlanıyordu ve Sonic Battle'daki Gizoid yaratılıyor. yüz elli yıl sonra Black Doom Shadow'a D N A'sını veriyor ve Space Colony Arc'ta ise Gizoidler kontrolden çıkıyor. Hükümet müdahale ediyor ve Maria ölüyor. Sonic iki bin altıda Solaris'i durdurmak için zamanda geri gidiyor ama başarısız oluyor ve büyük bir yıkım meydana geliyor. Bu noktadan sonra modern Sonic dönemi biraz daha doğrudan ilerliyor. Sonic bir, Sonic C D, Sonic iki, Sonic ve Knuckles, Sonic Mania ve Sonic Superstars. Ancak burada dikkat etmemiz gereken eksikler var. Örneğin Sonic Advance bir listede yok. Seriyi başlatan oyun yok ve Sonic Shuffle'ın konumu yanlış. Adventure'daki Lightspeed Dash ayakkabılarıyla Super Sonic'in Shuffle'daki ayakkabıları karşılaştırılınca anlaşılıyor. Bu da Shuffle'ın Adventure'ın doğrudan devamı olduğunu gösteriyor. Yan hikayeyi barındıran oyunlar da listede eksik. Sonic and the Secret Rings, Sonic and the Black Knight gibi oyunlar. Hikaye ve karakter gelişimini doğrudan etkileyen oyunlar. Secret Rings'te Sonic uçan halıyla atlıyor ve kitaba giriyor. Bu karakterin sakin ama bazen abartılı tepkiler verdiğini gösteriyor. Yan hikaye oyunu olmalarına rağmen bu oyunlar listeden çıkarılacak kadar önemsiz değil. Secret Rings Generations'ta hatırlanan bir olay olduğu için mutlaka timeline'a yerleştirilmeliydi. Kısacası Sega'nın çizelgesi başlangıçta doğru gibi görünse de dikkatle incelendiğinde birçok boşluk ve mantıksızlık yer alıyor. Bense her oyunu hesaba katarak tüm eksiklikleri inceleyerek hataları düzeltecek ve zaman çizelgesini çıkaracağım. Böylece Sonic evreninin karmaşık ama tutarlı kronolojisini görebileceğiz. Ve işte sorunun özü şu. Sonic neden bazı şeylere şaşırmıyor? Çünkü uçan halılar zaten var. Sonic Riders'ın sonunda Sonic ve ekip Babililer tarafından yapılmış ilk hızlı ulaşım icadı olan uçan halı olduğunu keşfediyor. Sonic gerçek bir sihirli halıyı ilk kez gördüğünde şoke oluyor ama Secret Rings'te gayet sakin. Bu ipucu oyunların kronolojisinde küçük ama kritik bir bağlantı noktası. Sonic Advance serisi Tiny Chao Garden ve Sonic Adventure'daki düşmanlar üzerinden Adventure ikiden önce konumlanıyor. Yani zaman çizelgesinde kritik bir başlangıç noktası. Sonic Shuffle'ın konumuysa özellikle önemli. Generations'ta Sonic Secret Rings olaylarını hatırlıyor. Bu nedenle Secret Rings Generations'tan önce olmak zorunda. Bu izolasyon oyunların kronolojisinde esnek bir yer sağlıyor. Sega'nın yaptığı Çıkış tarihine göre sıralama burada mantıklı bir çözüm sunmuyor. Sonic Rush Adventure, Sonic Rider Zero Gravity ve Sonic Unleashed birbirleriyle doğrudan bağlantılı oyunlar değil. Secret Rings'i ise Rush'tan sonra Zero Gravity'den önce yerleştirmemiz lazım. Sonic and the Black Knight'in yeri ise biraz daha karmaşık. Secret Rings'in devamı olsa da diğer karakterlerle etkileşim neredeyse yok. Oyun kendi başına duruyor. Sonic'in Amy ile yaşadığı etkileşim bu oyunun Unleashed'den sonra ama Colors'tan önce geldiğini gösteriyor. Amy Rendezvous'dan hiç söz etmiyor. Bu Black Knight'ın zaman çizelgesinde Unleashed ile Colors arasında olduğunu gösteriyor. Sonic Boom serisine de değinmek gerekiyor. Oyunlar zaman çizelgesine dahil değil. Ama T V şovu gayet iyi ve komik. Sega bu oyunu resmi zaman çizelgesine koymamış olsa da Frontiers'taki Styx'e yapılan göndermeyle paralel bir dal oluşturduğunu görüyoruz. Rise of Lyric, Shattered Crystal ve Fire and Ice gibi. Bunlar orijinal hikayeler değil, canon hikayeler değil, kendi evrenlerinde geçiyorlar. Kendine has şeyler. Küçük yan oyunlar, özellikle Sonic Battle, Team Sonic Racing ve Sonic Shuffle modern zaman çizelgesine dahil edilebiliyorlar. Biliyorum çok fazla oyun ismi duyacaksınız ama yapacak bir şey yok. Sonic Riders Babillerin uzaydan gelişi fikrini tanıtıyor. Sonic Battle'da Emerald ile tanışıyoruz. Bu Gerald Robotnik'in eski robot gizmoidlerinin ortaya çıkışıyla lore'unu zenginleştiriyor. Prehistorik ve modern Sonic döneminin detaylı haritası bu. Bu şekilde sıralandığında Sonic evreni için çok daha tutarlı bir hal alıyor. Şimdi ise işin en karmaşık ama bir o kadar da büyüleyici kısmına geliyoruz. Zaman yolculukları, alternatif dallar ve Silver ile Blaze'in evrenindeki kritik rolleri. Sonic sıfır altı bu karmaşıklığın merkezinde yer alıyor ve zaman çizelgesini neden oynatmak zorunda olduğunu açıklıyor. Bu Sonic oyunu Silver'ın dünyasına iki yüz yıl sonraya götürüyor. Silver iblisi durdurmak için zamanda geriye gitmeye çalışıyor ama bu süreçte Blaze'in devreye girmesi gerekiyor. Blaze kendini feda ederek Silver'ın başarısına katkıda bulunuyor ve başka bir boyuta gönderiliyor. Burada önemli detay Blaze'in ölümü değil, başka bir boyuta geçişi gerçekleşiyor. Sonic Rush'ta ise Blaze'in yeniden ortaya çıkışı bu boyut değişimi sayesinde mümkün oluyor zaten. Burada ortaya çıkan gizemli soru şu: Blaze sıfır altıda Sonic ile karşılaştı ama Sonic Rush'ta Blaze'i neden hatırlamıyor? Cevap amnezi ve alternatif zaman çizelgeleri. Sonic sıfır altının hikayesi ana zaman çizelgesinden bağımsız bir alternatif dal oyunu. Silver'ın iki yüz yıl önceki macerası ve Blaze'in geçici kayboluşu Rush'ta ana zaman çizelgesine geri dönmelerini sağlıyor. Sonic Rush'ta Blaze'in Sonic'i tanımaması sıfır altı olaylarının alternatif bir dal olduğunu gösteriyor. Silver'ın sonraki oyunlarda görünmesi de önemli bir ipucu veriyor. Sonic Colors, Sonic Forces ve Team Sonic Racing'de Silver farklı zamanlarda ortaya çıkıyor ama kimse onu hatırlamıyor. Bu amnezi Blaze ve Silver'ın sıfır altı olaylarından sonra yaşadıkları boyut ve zaman karmaşasından kaynaklanıyor. Burada kritik bir nokta daha var. Sonic Rivals ve Rivals iki bu oyunlar Silver'ın takıma erken katılımını gösteriyor. Rivals Secret Rings'ten önce Riders arasında konumlanıyor. Rivals iki ise Eggman Nega'nın girişimlerini ve Silver'ın gelecekteki tehditlere müdahalesini mantıklı şekilde bağlıyor. Bu sayede Silver'ın ana serideki tekrar eden zaman yolculukları hikayedeki deliklere rağmen açıklanabilir hale geliyor. Peki Blaze'in rolü neden bu kadar önemli?
Blaze Sonic Rush'ta tanıtılıyor ama aynı zamanda sıfır altıda da bulunuyor. Bu iki farklı boyut ve zaman çizelgesi Blaze'in evrendeki kritik önemini gösteriyor. Hem alternatif bir dalda kahramanlığı hem de ana timeline'da takımın bir parçası olma görevini üstleniyor. Sonic sıfır altıda Blaze'in kaybolması, Rush'ta yeniden ortaya çıkışı ve Secret Rings'te aktif olması evrenin kronolojisinde tutarlılığı sağlıyor. Sonic Generations burada devreye giriyor ve tüm bu karmaşıklığı açıklıyor. Time Eater Sonic'i beyaz boşluğa götürüp geçmiş maceralarının anılarını yaşatıyor. Bu sırada Silver Generations'ta takımla birlikte değil, dolayısıyla Sonic sıfır altı olaylarını hatırlarken Silver hatırlamıyor. Bu Generations'taki Silver'ın gerçek Silver değil, sadece bir hafıza olduğunu gösteriyor, bir anı. Tıpkı Metal Sonic, Perfect Chaos ve diğer bosslarda olduğu gibi. Sonuç olarak Sonic sıfır altının devasa mantık açığını çözüyor. Ana zaman çizelgesi Solaris'in yenildiği ve tüm olayların resetlendiği dal, alternatif dalsa sıfır altının Silver kısmı, yani Rival serisi ve Secret Rings gibi oyunlar. Bu da zaman dalını mantıklı şekilde destekliyor. Blaze ve Silver'ın boyut ve zaman yolculukları ana timeline ile alternatif dalları birbirine bağlıyor. İşte burada Sonic evreninin zaman çizelgesindeki karmaşıklığın merkezine geldik. Zaman yolculukları, alternatif zaman çizelgeleri ve karakterlerin boyutlar arası dolaşımı. Tüm bu olayları tek bir tutarlı kronolojiye oturtuyor. Blaze ve Silver sadece karakter değil, evrenin mantığını ve kronolojisini açıklayan anahtar figürler. Ve işin en büyüleyici kısmı tüm bu karmaşıklık Sonic'in maceralarını daha da derinleştiriyor. Her ana oyun, her yan hikaye oyunu, her cameo zaman çizelgesine bir parça ekliyor ve tüm bu parçalar birleştiğinde Sonic evreni hem karmaşık hem de tutarlı bir bütün oluşturuyor. Aynı evren gibi her yere saçılmış ama güzel. Zaman çizelgesini tamamlamak için yan hikaye oyunlara ve canon olmayan yapımlara da bakmak gerekiyor. Sega'nın resmi zaman çizelgesinde eksik olan birçok oyun var. Bazıları küçük ama lore açısından değerli. Bazıları ise tamamen paralel evrenlerde geçiyor. Sonic Battle ve Sonic Riders gibi hikaye odaklı yan hikaye oyunları hikaye parçalarını tanıtıyor. Bu oyunların ana hikaye eklenmesi çelişmiyor. Sonic Chronicles The Dark Brotherhood ise R P G olmasına rağmen hikaye açısından çok zengin bir oyun. Echidna kabileleri, Nocturnus ve Gizoidlerin kökeni burada detaylıca anlatılıyor. Chronicles Sonic Adventure'la bağlantılı. Ana hikaye olmasa da canon olmasa da mantıklı bir şekilde timeline'a, yani zaman çizelgesine eklenebiliyor. Secret Rings, Blaze'in aktif takım üyesi olduğu dönemden sonra Generations'tan önce yerleştiriliyor. Black Knight ise Sonic Unleashed'den sonra ama Colors'tan önce konumlanıyor. Sonic Riders ve Rivals serisi Secret Rings'ten önce ama Blaze'in katılımından sonra yer alıyor. Bu sayede Eggman, Nega ve Babililer bağlantısı mantıklı hale geliyor. Canon olmayan ve paralel evren oyunları da mevcut. Sonic Boom oyunları zaman çizelgesinden tamamen ayrı ve başarısız sayılabilir. T V Show ise eğlenceli ve komik ama ana evrenle bir bağlantısı yok. Diğer klasik yan hikaye oyunları Sonic Chaos, Tails Sky Patrol ve doktor Robotnik's Mean Bean Machine gibi oyunlar. Basit bir hikaye izliyor. Eggman kötü adam, Sonic ise onu durduran kahraman. Bu oyunlara yapabileceğimiz tek şey çıkış zamanlarına göre zaman çizelgesine eklemek. Yine de çelişki yaratmıyor. Tüm bu eklemelerle artık tüm ana oyunlar, önemli yan hikaye oyunları ve bazı referans oyunları mantıklı bir kronolojiye nihayet oturuyor. Canon olmayan veya paralel evrenler ayrı tutuluyor.
Böylece timeline tutarlılığını koruyor. Nihai Sonic zaman çizelgesi hem ana hikayeyi hem de yan hikayeyi kapsayacak şekilde tamamlanmış oluyor. Sonic evreni ilk bakışta karmaşık ve düzensiz görünebilir. Ancak tüm ana oyunları, yan hikaye oyunları, canon olmayan oyunları ve paralel evrenleri dikkate alarak bir kronoloji oluşturduğumuzda tüm hikayeler mantıklı bir sıraya oturuyor. Sonic'in prehistorik çağlardan modern maceralara kadar süren yolculuğu, kadim varlıkların gelişi, Shadow'un yaratılması, Gizoidlerin ortaya çıkışı ve Babillerin etkisi gibi önemli olaylarla şekilleniyor. Yan oyunlar kimi zaman küçük ayrıntılar sunuyor ama çoğu hikaye açısından değerli ve ana hikayeye zarar vermiyor. Sonuç olarak doğru bir kronoloji oluşturduğunuzda Sonic evreni hem karmaşık hem de tutarlı bir bütün haline geliyor. Tüm oyunlar, karakterlerin gelişimi ve evrende gerçekleşen olaylar birbirine bağlanıyor. Artık hem yeni oyuncular hem de eski hayranlar Sonic'in maceralarını kronolojik olarak takip edebiliyor. Sonic evreni göründüğünden çok daha derin ve zengin bir hikayeye sahip. Doğru zaman çizelgesiyle bu derinlik gözler önüne seriliyor. Evet, video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biliyorum bir sürü oyun ismi söyleyerek başınıza <laughs> ağrıtmış olabilirim ama ben de bu videoyu hazırlarken, araştırırken cidden neden Sonic'in bu kadar fazla oyunu var, neden bu kadar serisi var diye şaşırdım yani, kafam ağrıdı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Bunlar içinizden gelen büyük destekler. O zaman kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kick'te yaptığım canlı yayınlarıma gelmeyi unutmayın. Görüşürüz.